Erkin Arslan, müzisyen, insanların iyiliğini isteyen, insanların birbirine saygılı olmasını isteyen, dünya barışı, güzellik yarışması gibi oldu. Vicdanı olan biridir. Okumaya çalışan, kendini geliştirmeye çalışan, öğrenci kalmaya çalışan bir müzisyen diyebiliriz. Tam profesyonellik anlamında konuşursak 19 yaşında Sibel Tüzün'le keyboard çalmaya başladım. İlk profesyonel çalışmam o anlamda başladı. Ondan sonra yıllarca çeşitli sanatçılara eşlik ettim. İşte ne bileyim Sezen Aksu, Ajda Pekkan, Emre Altuğ, Yonca Lodi, Ceynur, hatırlayabildiklerim hızlıca bu şekilde. İlk sahne deneyimimi hatırladığımı düşünüyorum. Sanırım 7 ya da 8 yaşlarındaydım. İlkokulda melodika vardı, böyle üflüyorsunuz, tuşlu bir çalgı. Melodikayla bir eser çalmıştım. Eseri tabii hatırlamıyorum. O sahneye çıktığım zaman böyle oradaki insanlar bir anda böyle kaybolup <laughs> koca bir karanlık böyle ışık, melodika ve ben şeklinde kalmıştım. Çok heyecanlanmıştım. Onu hatırlıyorum. Hayda şöyle, aslında Hayda'nın çıkışı yaklaşık 7-8 sene önce bir Patron Mutlu Son İstiyor diye başrollerini Tolga Çevik ve Ezgi Mola'nın paylaştığı bir romantik komedi filminin aşk sahnesinin müziği olarak besteledim. Çok keyifli bir çalışmaydı bütün Jingle House ekibiyle beraber. Sonra bu pandemi sürecinde, yani 2021 yılının Mayıs ayında uzun bir kapama dönemi olmuştu. Yaklaşık 9 günlük, bu hemen 19 Mayıs'tan önce. Orada evde çok sıkıldım ve böyle bir müzikal isyan oldu Hayda ile ilgili. Ya ben işte arkadaşlarımla buluşup işte bir rakı sofrası, muhabbet, kakara kikiri çok özledim deyip böyle birdenbire kendimi şarkıyı arabesk hale çevirmiş bir aranje yapıyorken buldum. Ve ondan çok keyif alıp o süreci tamamlayıp bu şekilde karşınıza çıktım. Şöyle ki ben eser seçimi yapmıyorum. Yani besteler yapıp yapıp bunları biriktirip sonra buradan bir repertuar oluşturayım ya da hangi şarkı daha şanslı olur gibi bir filtrem yok. Ben bir şarkı yaptığım zaman ya da bir eser, onu hızlıca bütün aranjesiyle duyup, genelde kendim yapıyorum aranjelerimi. Bir an önce o haliyle içimden geldiği şekilde o günkü modumla insanlara sunuyorum. Ve bu çok farklı olabiliyor. Dolayısıyla hani böyle sabit bir tarzım var diyemem. Aklıma ne geliyorsa yapıyorum, Türkçesi o. <laughs> İleride aynı sahneyi paylaşmak istediğiniz bir isim var mı?
Mesela Vicente Amigo vardır. İspanyol çok değerli bir flamenco gitaristi. Mesela onunla bir festivalde aynı sahnede yer almak isterdim piyanist olarak ve vokalist olarak. Beni dinledikleri için ve izledikleri için buradan teşekkür ediyorum. Beğenilerini bana, hayır olmadı öyle değil, şikayetlerini bana, <laughs> beğenilerini dostlarına iletip paylaşırlarsa, abone olurlarsa, takip ederlerse mutlu olurum. Çünkü bu devirde artık alkış dijital bir klik haline almış durumda. Bu da bizi motive ediyor. Sevgiyle ve sağlıkla kalsınlar. Hoşça kalın.
Gör dersin gözlerin korkar masumca. Sonra vallahi, vallahi ben şaştım. Hayda, hayda, yok yok ben yandım bu defa.